Herkese yeniden merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetiyle, sunumuyla oldukça iddialı, tam mevsiminde ıspanaklı pasta tarifim var. Buyurun sizleri bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Ispanak püremizi hazırlayarak başlayalım. Bunun için 100 gram ıspanağın saplarını yapraklarıyla ayırdım ve bir su bardağı sütle rondodan geçireceğim. İri kalmamasına, olabildiğince incelmesine dikkat edelim. Ispanak püremiz hazır. Kıvamı bu şekilde olmalı. Artık kek harcımızı hazırlamaya geçebiliriz. Oda ısısında beklettiğimiz 5 yumurta ve 1 su bardağı şekeri mikserle krema kıvamına gelinceye kadar çırpalım. Bir 3-4 dakika kadar zamanımızı alabilir ama kekimizin güzel kabarması ve pandispanya gibi yumuşacık olması için önemli bir detay. Şeker tamamen eriyip bu kıvama geldikten sonra bir su bardağı sıvı yağ ve hazırlamış olduğumuz ıspanak püresini de ekleyelim ve yumurtaların sönmemesi için mikserimizi düşük devirde çalıştırarak malzemelerin birbirine tamamen karışmasını sağlayalım. Harcımıza son olarak da 2,5 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozunu eleyerek ekleyelim. Ve yine harcımızı söndürmemek için mikserimizi düşük devirde çalıştıralım. Spatula ile kenarlarında kalan unları da harcımın içerisine karıştırıyorum. Ve öncesinde hazırlamış olduğum tabanını yağlayarak yağlı kağıdı sabitlediğim dikdörtgen borcamıma alıyorum harcımı. Mutlaka yağlı kağıt kullanın. Sonrasında keki çıkartırken kolaylık olacaktır. 175 derecede ısıttığım fırında 25-30 dakika kadar pişireceğim. Fırına vermeden önce bu şekilde havasını mutlaka alın. Biz de bu arada kremamızı hazırlayalım. Bunun için tencereye 5 yemek kaşığı tepeleme un, 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker ve 1 litre sütü ekleyelim. Göz göz kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Evet, görüyorsunuz bu şekilde kaynadıktan sonra ocağı kapatalım ve içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket de vanilyayı ekleyelim. Eriyinceye kadar karıştırıp soğumaya bırakalım.
Kekimiz pişti. Hem kekimizin hem de kremamızın tamamen soğuk olması gerekiyor. Soğuyan kekimi düz bir zeminin üzerine aldım ve ters çevirerek yağlı kağıttan ayırıyorum. Üstteki kızaran kısmı alt taban olarak kullanacağım. Öncelikle kenarlarını bir ekmek bıçağıyla ince bir şekilde keselim. Ve sonrasında da bıçakla ortadaki kalan, birleşik kalan kısmı dikkatlice ayıralım. Bunu yaparken mutlaka diğer elimizle destekleyelim. Evet, görüyorsunuz gayet düzgün bir şekilde ayrıldı. Üst kısmını süslemek için ayırıyoruz bu parçamızı ve alt tabanımızı tekrar tepsimize yerleştiriyoruz. Soğuyan kremamızın içerisine bir poşet krem şanti ekledim ve mikserle çırptım. Kremamız hazır. Birçok pastada güvenle kullanabileceğiniz çok lezzetli bir krema. Kıvamını da görüyorsunuz, gayet pürüzsüz. Şimdi hazırladığım bu kremadan soğuyan kekimin üzerine çok az bir miktarda alıyorum ve her tarafına eşit bir şekilde yayıyorum. Pastamın ara katı için ben 4 adet orta boy muz kullandım. Sizler isterseniz farklı meyveler kullanabilirsiniz veya hiç meyve kullanmadan da yapabilirsiniz. Öyle de gayet lezzetli olacaktır. Kalan kremamızı da muzların üzerine yine eşit bir şekilde yayalım. Şimdi üst katmanı için kekimizden ayırdığımız parçamızı rondodan geçireceğiz. Görüyorsunuz tamamen toz haline getirdik.
Şimdi artık pastamızın üzerine serpebiliriz. Açık yer kalmayacak şekilde her yerine yaymaya dikkat edelim. Ve son olarak da spatula ile üzerinden hafifçe bastırarak sabitleyelim. Sabitledikten sonra dolapta bir en az 3-4 saat kadar dinlendirirsek en güzel sonucu alırız. Evet, benim pastam hazır. Şimdi sizlere servis etmek istiyorum. Üzeri böyle toz halinde olduğu için keserken sorun yaşayabilirsiniz ama hiç problem değil. Kestikten sonra üzerini böyle spatula ile düzeltebilirsiniz o bozulan yerleri. Ve bıçağımızı da her defasında temizlersek yine en güzel sonucu alırız. Üzerini süslemek için hazır sos ve yazdan hazırlayıp buzlukta muhafaza ettiğim vişnelerden kullandım ben. Sizler nasıl arzu ederseniz yine o şekilde süsleyebilirsiniz. Hemen yakından da bir dilim göstermek istiyorum sizlere. Oldukça şık bir sunumu var. Nemli ve yumuşacık bir kek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ki bundan sonra ikram saatlerinizde favoriniz olacak bir tarif. Umarım dener ve beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.